Tamam. Feyzullah abisi. Sen hangisini istiyorsun şimdi? O ön tepeyi mi istiyorsun? Oğlum alsana oradan o çilliği, alsana bak şu çilliği, bak önündeki çilliği. Ha?
Bak çok güzel rengi var.
Tamam. Ne, hangini istiyorsa ver. Bu biraz sert bir çocuk. Anlaşamayacağız. <laughs>
Ben bunu bırakayım şunu.
Hayır.
Tamam.
Bak.
Geç değiştir.
Değişme değişme yok. Kardeşini rahat bırak. Tamam mı? O senin kardeşin. Hadi yürüyün şimdi. Direkt kümese atın. Elde tutmak yok. Öyle anlaştık ha. Tamam. Direkt bak, görmeyeceğim sizi. Direkt kümese hadi. Direkt eve hadi.
Biz yokuz abi.
Yok sen yoksun baba.
Canımsın.
Başımın tacısın. İsim ne?
Atakan. Atakan abi.
Ne yapıyorsun? Bekçilik mi yapıyorsun?
Aynen Beşiktaş. Pendik ilçe emniyeti.
Pendik İlçe Emniyetine bağlı olarak güvenliğimizi sağlıyorsun.
Aynen.
Allah razı olsun.
Sağ olasın abi.
<laughs> Güzel insan. Ne yaptın?
İzliyoruz abi, takip ediyoruz.
Adana almaya mı geldin?
Evet, Adana almaya geldim.
Var mı pazarda?
Bakalım. Bir iki tane var da bakalım artık.
İyi. Bence bulduğunu al çünkü çok az.
Çok az evet. Yani birkaç tane var.
Yani, aynen.
2-3 tane var. Onlara da bakalım.
Bulduğunu kaçırma.
O da başka bir şey mi?
Çünkü çok az gerçekten, hemen al derim yani.
Evet abi. İstanbul'da bile daha da zor.
Görüşürüz.
<laughs>
Tabii canım. Yani Adana bir de güzel kuş be kardeşim ya.
Evet abi.
Ayrı bir adamı dinlendiriyor adamı.
Senin videolardan sonra. Evet abi. Aynen.
İnsana daha yakın. İletişim kurabiliyorsun. Benim ağzımdan yem yiyenleri görmüşsündür.
Evet izledim abi videonu da.
Değil mi? Aynen. Dediğim gibi bulduğunu kaçırma.
İşte bakalım hayırlısı abi.
Var mı benden istediğim şey?
İnşallah abi. Canın sağlığı abi. Kendine iyi bak.
Hadi Allah'a emanet ol. Güvenliğimizi sağlıyorsunuz. Allah bin kere razı olsun.
Allah razı olsun size de.
Kolay gelsin beyler.
Birol abi görüşürüz. Allah'a emanet.
Erol görüşürüz. Kolay gelsin abi.
Sağ ol. Yavuz hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ olasın. Şunlar çok güzel hayvanlar be.
Evet.
İnsanı çok dinlendiriyor bu mısırlar, tipler.
Evet. Sakin kuşlar, uysal kuşlar.
Balkonda besle bunu işte. Küçük bir salmaya koy besle.
Aynen öyle.
Kaçtır onların fiyatları?
20'şer lira diyorum.
Ya vallahi bir şey değil.
Evet.
Vallahi bir şey değil. Üretmeye kalksan zaten 40 liralık yem yer.
<laughs> Aynen öyle.
Hadi kolay gelsin.
Bak Adana var. Bizim güvenlikçi arkadaş soruyordu ya. Şu kuşu deneyebilir. Bizim bekçi arkadaş soruyordu daha demin ama. Şu kuş denenir yani şu kuşa. Onu görürsem sesleneyim buraya.
Kızma abi, bu daha yeni yeni. Farklı.
Ya vallahi جيب لك وحده بيضاء.
Bu da aynı şekilde havada fişek falan atıyor abi. Tel turda bir anda çekiyor. 25 lira olur abi.
طلع طلع. مين عم تحط؟ هلا إذا انت فحل هي فحل. لا ما طلعنا على التلفزيون.
Boylu poslu kuş abi.
Kolay gelsin. Selamünaleyküm. Baskalar. Arka tepe kara kuyruk.
Çok güzel.
Birol abi senin bir tane kuşun bende biliyor musun?
Hangisi?
Bir tane kula. Bizim arkadaş almış senden. Bana verdi.
Ya benim kendi kuşum değildir. Alsat kuşudur o. Kendi ürettiğim kuş değildir. Araplar da güzel. Sinekli sabuni de çok güzel. Mermi sabuni, ön tepe sabuni de çok güzel. Kuveyt miskisi de çok güzel. Hepsi güzel vallahi.
Abinin kuşları güzel. Beslenmeye değer.
Yıllar abi YouTube'dan takip ediyorum seni, hep izliyorum seni.
Allah razı olsun kral. Senin isim neydi?
Benim Hamza abi.
Hamza. Çok güzel ismin var ha.
Muhammed Hamza abi.
Çok güzel ismin var.
Her gün abi sabahtan akşama kadar seni.
Vallahi.
Aynen. Hastayım abi senin kuşlarına.
Akşam attığım videoyu gördün mü? Hediye ettiğimiz kümesi gördün mü? Gece yarısı attım. Belki görmemiş olabilirsin.
Ya gece yarısı attıysan abi. Ama bütün videolarını izleyeyim abi yani.
Aynen.
Aboneyim. Bazı abi sevdiklerimi tekrar tekrar izliyorum.
Vallahi. İzlettiriyor mu o kadar yani?
Vallahi. Ben bütün sınıftaki, ya sınıf demeyeyim de bizim böyle şehir mahallesi falan var abi. Hep millete söylüyorum. İzleyin diye, takip edin diye.
Yok yani. Aynı videoyu birkaç kere izlediğin oldu mu?
Oldu abi.
İzlettiriyor mu videolar? Çok iyi.
Hissettiriyor abi, şimdi yalan yok.
Çok iyi kral. Öyle olması çok iyi.
Aynen.
Bir YouTuber için videoyu eğer tekrardan tekrardan izliyorsan çok iyi Hamza.
Aynen abi.
Ama yaş kaç senin?
Yaş abi 15.
Boyu uzayacak ha.
Aynen abi.
Maşallah. Sporda değerlendir onu.
Spor, futbol oynuyorum abi.
İyi, çok güzel.
Öyle abi.
Direkt kafacı olursun işte.
Aynen.
Forvet'te.
Aynen.
Gelene kafayı indir gönder.
Neyse bir şey gördüm. Tam buradayım ben.
Bir abi bugün herhalde kuş gitmiyorsun değil mi?
Ediyorum kral. Senin ihtiyacın var mı?
Yani abi biraz
Kaç tane kuş var sende?
14-15 tane var abi.
Ulan inek 14-15 tane kuş var. Daha kuşu ne yapacaksın?
Ama abi dişim hiç yok biliyor musun? Diş.
Dişi tamam, dişi kolay. Şu video az kaldı. Dur beni takip et. Bir takipte kal, şimdi hemen gidelim sana dişi ayarlayalım. Sana çok güzel bir dişi ayarlayalım.
Bari çocuk şurubu alsaydım Dolben ucuz o. Ondan verseydin. Valla sahibi burada değil şu anda. Buyur kardeşim. Kardeş onlar.
Posta çok hoşuma gitti. Çok güzelmiş be. Çok güzelmiş. Yeminle bakmaya doyamadım şu kuşa. Bak şu kuşa bakmaya doyamadım.
İnce değil dayı, altında kuşak var. Neye koyarsan koy, kuşak var dibinde böyle.
Başka al diyorum almıyor.
Yok abi, vermedi adam.
Ne bunun değişimi?
Baştan vermedi. Bu varmış, baştan vermedi.
Verir abi, niye vermesin ya? Sen parasını verin, istediğini alırsın orada.
Bazılarının sahipli oluyorlar.
Sahipleri var.
Tabii. Onlar gelmese de parasını her hafta veriyorlar. O yüzden veremiyorsun olmaları.
Şurada da bir tane dev gibi güvercin vardı ama o şeydi, o rover dediklerinden, paçasızlardan da galiba.
O der o der. Gelsin sana 50 lira istiyor.
Kara çakmaklı var, zırhlı.
Birol abi herhalde kanalı hazırlıyorsun değil mi?
Tabii video çekiyorum işte kanala. Show Ranger var orada. Çok güzel. Burada yine filo kuşları var. Arkada kara nakışlı var bir tane bakın. Nakışlarını göstersin. Çok güzel kara nakışlı var. Of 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 of. Şuraya bak. Kocaman kocaman. Bak şu kuşlar beslenir işte. Ben filo beslemiyorum ama şu kuşlar beslenir. Kara nakışlı falan çok güzel. Gel sana dişi ayarlayalım kral.
Bak inan diyor. O 50 tane
Gel gidelim.
O senin o dediğin verdiğin kuşa.
Yavaş yavaş.
100 manat.
Birol'um ne haber? Hayırlı bayramlar.
Vay, ne haber abi?
Nasılsın, iyi misin?
İyisin inşallah kral.
Allah şükürler olsun. Sen nasılsın?
Vallahi iyilik versin. İyi geziyorum.
Nasıl gidiyor? Geziyorsun.
Koşturmaca devam.
Devam ha.
Sen nasılsın?
Allah şükürler olsun. Geziyoruz biz de, ne yapalım?
Vallahi iyilik versin.
Cümlemize cümlemize.
İyisin inşallah Vural abi.
Vallahi çok şükür ya. Seni de iyi gördüm.
Abi vay, emeklilik yaramamış ha.
<laughs> Abi zaten bizde vardı ki.
Vardı.
Vardı biliyorsun yani.
Yap spor yap biraz ya. Bir şey.
Ya yapamıyoruz işte.
Bir filmler yapman lazım. Muhammed Hamza'ya dişi lazımmış, ona bakacağım.
Ha, tamam abi.
Buralardayım.
Görüşürüz, Allah'a emanet.
Vural abi. Ben.
Abi iyisini sen biliyorsun.
Değil mi? Uyanıksın ha. Değil mi? Beğen deyince sana damızlık, uçurtmalık mı damızlık mı?
Uçurtmalık abi.
Uçurtmalık genç bir kuş. Hangisini tavsiye edersin? Şu olmaz lan. Uçurtmalık ver bir tane. Bizim ilk getirdiğimiz partiden var mı uçurtmalık? Allah bak şu sarı kırı ver abi. Al. Yalvar yakar İzmit'ten 100 liraya alıyor şunları Muhammed. Şunları 100 liraya alıyorsun. Yalvar yakar. Çok güzel. Tüyden sonra çok güzel olacak. Bakmaya kıyamayacaksın. Oldu mu? Kafana yatar mı? He? Oldu mu?
Ama Birol abi mavi olsa daha iyi olur biliyor musun?
Dur olmadı. Mavi diyor. At onu yere. Dişi istiyor kral.
Dişi mi istiyor?
Dişi.
Mavi dişim yok ki ama baba.
Abi şu kulayı versene. Heh.
Şu dişi.
Of. Güzeldir.
Tamam abi.
Tamam değil mi? Sen var ya bu işi biliyorsun ha.
Buradan abone olmalarını istiyorum arkadaşlara.
Evet.
Ne zaman tıraş edelim seni?
Ha?
<laughs> Ne zaman tıraş edelim?
Az kaldı işim.
Tamam.
İşimi toparlayayım. Acelem mi var?
Birazdan Birol abi tıraş edeceğim.
Aynen. Bugün yine beni tıraş etmeye geldi Feyzullah.
Sen işini hallet abi, sıkıntı yok.
Tamam. Acil işin var mı?
Yok yok.
Tamam.
Kamera açık ya, o yüzden söyledim.
Tamam.
Kelem etti hadi sen çok. Al bu 50 lirayı dedim. Sana bulmam dedim. Yemek.